Herkese merhaba arkadaşlar. Hardcore'un onuncu bölümündeyiz. Bu bölümde Trials and Chambers'a gideceğiz ve Mace bulmaya çalışacağız. Değil mi abi?
Aynen öyle arkadaşlar. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oynamamızı istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Haydi video başlasın. Evet arkadaşlar, sanırım haritacıdan harita alarak gidecekmişiz. Ustam öyle diyor, doğru mu?
Aynen.
Bir de kötü kehanet içtik mi sandıklar daha güzel ganimet veriyormuş galiba. Ve daha zor oluyormuş.
Yani bir tane kötü kehanet beşimiz var, o yeter mi yoksa bir tane daha falan bulalım mı bir yerden?
Ya bence bir tane yeter gibi geliyor.
Yağmacı kulesi olsa çok güzel olacak o yüzden.
Şimdi arkadaşlar biz birazcık tabi barut kastık video öncesinde. Azıcık fişek yaptık. Hemen
Bayağı bir şeyler yaptık ya, ben de şalkır da yaptım.
ben bir tane köylü saldım bu arada dışarıya işsiz ama iş aldı herhalde o. Hangisi acaba o?
Şuraya küçük bir tane ev yapıyorum abi.
Haritacı masası nasıl yapılıyor?
Hatırlamıyorum ki, bakayım. Bende çıkmıyor.
Oğlum dört tane tahta üstüne iki tane kağıt koyunca harita masası oluyormuş.
Ben de öyle hatırlamıştım da tam hatırlayamadım yani.
Kağıdımız var mı? Bakmam lazım. Ben hemen halledeyim masayı. Kağıdımız varmış. Şimdi bütün masaları kıracağım. O işsiz herif gelsin, haritacı olsun.
Ben de yarım bıraktığım evi tamamlayayım hemen. Şurada bir cam olacaktı, onları alayım.
Evet, haritacı mesleğini aldı. İki tane işsiz varmış aramızda. Yakaladım o iki haini de.
<laughs> Hain.
Birisi haritacı oldu. Şimdi ne yapıyoruz ustam, gel. Bu aşamayı ben bilmiyorum.
Onların seviyesini arttıracağız da biraz zümrüt lazım. Var mı bizde zümrüt?
Bizde zümrüt ne arar? İki tane varmış. Yeter mi? <laughs>
İki tane mi?
Tabii.
Bir dakika bakayım, bende vardır belki. İki tane varmış arkadaşlar, bende de yok.
Arkadaşlar fakirmişiz. <laughs> Gideyim ben şuradan hemen ladinleri indireyim.
Yemek topluyorum arkadaşlar. Şu an on beş tane et oldu. Aha, bir sürü inek.
kırk beş. kırk beş zümrüt yeter mi ya? Harita mı alacağım ben bu heriften?
kırk beş mi? Yani şu an haritası yok. Seviyesini arttıracaksın.
Boş harita satıyor.
Bu arada Trials and Chambers vermeme ihtimali var. Bazen başka bir şey haritası veriyor. Mesela Mansion haritası verebiliyor.
Olamaz. Kesinlikle kabul edemem.
Abi köylüler için şey yaptım. Havuç ve patates topladım. Vereyim mi onları?
Ver, çoğalsınlar. Yok oluyorlar aşağıdakiler. <laughs> Az kaldılar baya.
Nesilleri tükenecek en son. Evet, aşağıdakileri de atıyorum. Yukarıdakiler çoğalıyor mu?
Yok. Şu an çoğalmıyor.
Abi çoğalıyorlar. Abi iki tane bebek geliyor. Abi bir tane geldi bak.
Ulan hiç demirimiz kalmadı mı Ahmet?
Demir bende abi.
Hepsini aldın mı oğlum evdekilerin?
Al.
Eyvallah.
Yemeklerimiz de hazır. kırk dört bende et var. kırk beş abimde.
Demirler sende o zaman sen yapsana.
Aha bak buradalar. Şunun içindeler.
Bu kadar mı kaldı demirimiz? Biraz azmış.
Herhalde.
Bende de azıcık var da. on beş tane. Kaç tane yapsam yeter acaba şu pusuladan?
dört beş tane yapsam. Şimdi bu bize harita vermezse ne yapacağız biz? Yer altında arayacağız mı?
Direkt kafa göz alacağız onu.
Ben gidip demir kazayım mı bari bir yandan, yoksa bitecek.
Hepsini bu adama harcadık. Seviye atlıyor, bakıyoruz.
Ne veriyor?
Al.
Aha verdi verdi verdi.
Sınama kaşifi bu mu?
Oy. Evet, sınama kaşifi haritası verdi.
Sınama kaşifi ne lan? Trials Chambers'ın Türkçesi mi?
Aha, sınama zindanı demek.
<laughs> İyiymiş. Pahalıymış biraz, birazcık.
Aa, ametist buldum, alayım mı? Aa, tenereye düştüm.
Evet, yatıver ustam. Ondan sonra sabah şu haritayı alalım ve artık gidelim ya.
Uyudum. Abi bu arada sana demir getirdim. Bir stek kırk üç tane.
Buyur ustam, malzemeleri attım.
Demirleri pişirmeye koyup geliyorum. Aa, köylülerimiz çoğalıyor bak.
Güzel.
At malzemeleri de alayım.
Al bakalım. Zümrütler ve pusula.
Nerede bizim haritacı?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun? Kaçmış. Az önce buradaydı.
Aa, buradaki kütüğü soymuşuz la.
Ben yaptım onu, evet. Güzel gözüküyor değil mi? Şaka şaka.
Diğerini de soyalım bari.
Yok düzeltiyorum onu.
Ben de haritacıyı arayayım. Haritacı neredesin? Abi haritacı yok. Aa bak bebek köylü. Haritacı firar etmiş.
Burada burada işte.
Ha. Hani?
Çuvalınların yanındaydı ha bu.
Aa bu muydu o? Ben bunu gördüm. Kafayı yedim galiba ben. Aa on iki zümrüt istiyor abi bu.
Aa sana daha pahalıya satıyor lan, bir dakika. Bana yediye satıyor.
Aa al sen al abi bunu.
<laughs> Evet, haritayı aldığımıza göre artık gidebiliriz.
Evet haritayı bana versen istersen yani.
Oo bizim köy gözüküyor burada. E nereden görüyoruz? Çarpı yok, bir şey yok.
Ver bana sen.
Şuralar mı?
Aha. Hayır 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 ver.
Oha değişik.
Bak şura. Göstereceğim şimdi bak. Bak burası. Videoda işaret koyarız.
Dibimizdeymiş ya. Hadi gidelim.
Evet aşırı yakın la abi.
<laughs> Altımızdaymış oğlum direkt.
Abi uçmaya bile gerek yok ki.
Harbi çok iyi. Yürüyerek gidelim arkadaşlar.
Geldik şu anda.
Aşağısı. Dur, kehaneti unuttuk.
Aa evet kehaneti al gel.
Ne zaman içelim?
Yok girdikten sonra içelim.
Oğlum ama köyün dibindeyiz, sıkıntı olmasın.
<laughs> Yok girdikten sonra içeceğiz o yüzden. İçip girersek baskın gelir. <laughs> Gelemiyoruz. Abi aa dur dur dur.
Aa burada burada.
Beni de bekle.
Duvar, duvar burada.
Abi göğüslüğü giydin mi? Heh, giymişsin.
Ben zaten her zaman göğüslükle geziyorum.
Aa yandaymış.
Dur. Ee, kötü kehanet sende mi?
Sende.
Al iç.
Şimdi içmeyeceğiz.
Şimdi köye, köye baskın geliyormuş bir de. Ne zaman içeceğiz o zaman?
İçeri girelim bir bakalım. Dur bir kazıyım.
Oo bakır blok. Sınama başlasın.
Evet dur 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 dur.
Sınama başlasın. Bu gelişimi geldi. Hadi dal.
Geçmiş buraya Ahmet.
Evet başladık. Abi burası çok tehlikeli, dikkat et.
Eyvah, ne yapacağız? <laughs> Hani hiçbir şey yok.
Şimdi doğacak.
Bu ne? Kar topları falan var şurada.
Abi geldi. Sakın elitra giyme abi, ölürsün.
Kar topları falan saklamışlar buralara ha. Lan ne oluyor? Lan dur. <laughs>
Hardcore.
Oo buraya ok saklamışlar. Yemezler. Ahmet ben tuzakları devre dışı bırakıyorum, sen merak etme.
Ah pardon sana vurdum.
<laughs>
<laughs>
Bir de
Allah.
Tüy düşüşü niye atmışlar ya buraya? Bizim için daha iyi oluyor. Abi az sonra ödüller gelecek, bitsinler de. Ya bir tane yavaşlık iksiri geldi, şu an hayvan gibi kötü oldu görüşüm.
Evet arkanda. Karşıdan vuruyor, patates çıktı buradan ha. Ödüller çıktı senin taraftan.
Oha güç var bunlarda abi, dikkat çok vuruyor.
Ahmet senin taraftan bana patates geldi ha. Aa bana, buradan da bir şey geliyor. Ne geldi lan? İki tane altın avuç geldi. Bitti mi burası şimdi?
Abi burada varlar bak, aşağıda varlar.
Burada, burası bitti mi?
Bitmiş olabilir. Ödül geldiyse bitmiştir.
Evet, patatesle avuç verdi ödülleri. <laughs> Ha.
O kadar mı? Bize anahtar lazım. Bak yavaşlık oku geldi yukarıdan.
Oğlum sen nereye gittin lan? Ha.
Çarpsa yine fov gittiydi.
Sen burayı da mı bitirdin? Ben burada boşuna bekliyorum.
Bak abi burasındayız.
Evet. Breeze güya buralar ateş edip bizi taklaya getirecek değil mi?
Breeze yok ama şu an.
Yok ama gelince işte bunlara basacak tuşlara.
Aynen.
Biz de patlayacağız gibi. Yemezler.
Hah geldi. Ne geldi? Et geldi. Bu ne, biz yemek istemiyoruz.
Yememiz var.
<laughs>
Tedarikli geldik. Aşağı mı gidiyoruz şimdi? Aa, bunun içinde değişik değişik şeyler gözüküyor bak.
Bulmuşuz. Dur geliyorum. Neredesin?
Demir, zümrüt, kartopu falan gözüküyor.
He abi evet. Ama anahtarımız yok ki.
Büyülü set. Bunları anahtarlarla mı açıyoruz? Aa, burada da büyülü kitap falan filan var.
Bak odalar var burada.
Aa, bal petekleri falan var.
Aa spawner.
Bal petekleri var.
Abi örümcek.
Ahmet şurada çömlek var. Lan burada şey var. Unuttum bu heriflerin ismini. End portalın oradan çıkıyor ya.
Silverfish mi?
Görünmez örümcek bile var.
Ha, silverfish.
Silverfish. Aynen.
Ahmet şu çömleği, çömleği patlatayım mı?
Gümüş balığı.
Ha?
Ee, bana yardım et.
Aynen ben var.
Silverfish var burada. Aa, kazma var lan burada.
Ne spamlandılar ya.
Geliyorum, nerede?
Aşağıya düşenler var. Aa orada da, da doğuyorlar.
Ok attı birisi.
Aa anahtar çıktı. Anahtar iki tane.
Arkadaşlar anahtar çıkmış.
İki tane anahtar çıktı.
Oğlum bu silverfishler ne zaman bitecek? Öldüm daha. Zırh gitti. Hiç de hasar yememişim oysa ki.
Abi hiç vurmuyor ya. Takma yani.
Kazmalar falan var burada. Ben, ben biraz olayı abartıyorum zaten.
Hiç vurmuyorlar.
Allah, iskelet spawnları.
Abi sen onu hallet, ben buradaki silver fish'leri halledeyim.
Baya yavaş geliyormuş yalnız bu canavarlar ha.
Neredeler onu da anlamadım ki bir türlü. Yukarıda mı doğuyorlar, ne oluyor?
Orada spawner var işte. O senin hani örümcek spawner'ın yan, yan tarafında da bir tane silverfish spawner vardı.
Aha buradalar.
Of bu ne?
Anladın mı? Evet. İskelet, iskelet kardeş.
Bitin artık ya.
Spamlar yukarıda yani.
Vurulmuyor da ki bunlara.
Küçücük.
Ya, <laughs> işimiz kolay dedim ben.
Yok vurulmuyor da bunlar da vuramıyor yani.
Yani vuramıyorlar. Sadece darlıyorlar işte.
Bitmiyorlar da bir de.
Böcek gibi.
Aha. Anahtar ver. Ya. Neyse kuvvet iksiri verdi en azından. İçiyorum ben. üç saniyeymiş. otuz saniye sandım.
üç saniye mi? Çöp o zaman.
Yok o üç dakika pardon.
Yani <laughs> üç saniye nedir abi?
üç saniye niye diyor.
Ne iksiri?
<laughs> Ben diyorum Allah Allah iyi o zaman falan dedim ben.
Kuvvet iksiri.
Aa, anahtar çıktı.
Aa ama normal çıktı sana. Ben gelseydim normal çıkmazdı.
Başka bir anahtar da mı var? Sınama anahtarı.
Of abi keşke oraya sen kendin gitmeseydin. Aa anahtar çıktı yine. İki tane daha.
Ne anahtarı? Ha, mavi mi?
Aa, sana uğursuz çıktı hem de, gel.
Aha.
Gel gel buraya aç bari.
Sen aç onu. Sen ah şalkırı attım gidip.
Ne geldi? Ulan.
Aa zırh süslemesi elmas.
Aa.
Elmas güzel.
Oha. Yine iyi geldi ha.
Üstüm dolu.
Süslemesi ve elmas.
Şimşek zırh süslemesi.
Bu nasıl bir şey, şey abi ya.
İlk defa görüyorum.
Abi mavi sandık abi. Mavi sandıktan var. Abi gel şunu açacağım.
Aa, buradan merdiven çıkıyor.
Ne geliyor Ahmet?
İnşallah mace gelir. Bastım. Ne geliyor? Elmas, zümrüt, ok.
Elmas.
Altın elma.
Altın elma.
Ah be mace gelmedi.
Tüh be. Başka bulabileceğiz mi bundan şimdi?
Sen aç bir tane de belki açabiliyorsundur.
Bir daha açılıyor mu?
Bir ara sanki öyle bir şeyler vardı.
Zannetmiyorum. Aa, açıldı.
Ah abim de açtı.
Bak aynen bir ara vardı öyle bir şey.
Büyülü altın elma falan geldi bana.
Ne geliyor?
Ah be çıkmadı. Aa var burada var.
Aa, burada da şey var. Oğlum buralar, buralar hediye dolu ha.
Örümcek yine.
Nereden çıktın sen yukarı? Hem anahtar çıkmış oğlum burada kehanetli. İki tane anahtar çıkmış, gel.
Oo.
Ha, örümcek spawnından şimdi çıktı.
Gel gel gel.
Güzel güzel. İyi baya.
Nereden açacağız şimdi? Sandık var mı açmak için bunu?
Bulunuyor etrafta falan. Dikkatli bak, üç kafalı olan o oluyor.
Nereden bulacağız?
Aa gel gel gel, spawner buldum. Açılmamış daha.
Nerede?
Gel benim ismime doğru gel işte.
Gözükmüyor ki.
Bak burası. Şurası pardon. Şurası. Yine iskelet doğacak her yerden. Çok fena bir şey olacak. Yardıracak hepsi. Dikkat et o yüzden.
Ya Allah! Hı. Yumurta koymuşlar oğlum buraya.
Abi dikkat.
Gidiyorum.
Ölme sakın.
Oğlum her yer örümcek ağı oldu lan. Bu alevler nereden çıkıyor? Ben onu çözemedim hala.
Ya yukarıdan alev topu geliyor bak.
Nereden geliyor?
Şöyle garip bir ses çıkıyor ya, ondan sonra düşüyor hava.
Örümcek ağı da geldi her yerde.
O güçlü sandıktan.
Ha işte bunu arıyoruz iki saattir. Aç. Evet anahtar bende, çekil.
Aç. Hadi mace çıksın ya.
Ona lan.
Müzik diski.
Bu kadar mı? Al bir tane de sana atayım.
Ha, attım müzik diskini.
Al. Bir tane de sen aç.
Bende var zaten.
O zaman anahtarımı geri ver.
Al.
Evet yine elmas melmas çıktı ya. Bu nedir be? Gelmedi bana bu arada anahtar.
Abi şey çıktı mı? Ödül çıktı mı? Bak yukarıda birini öldürdüm.
Bayağı öyle domuz domuz var.
Burada silverfish spawner'ı var hala.
Ödül çıktı mı diyor.
Nereden ödül çıkacaktı?
Ya yukarıdaki iskelet spawnları bitti ya.
Bakmadım ki. Bitmiş tane hediyesi nerede?
Onu bilmiyorum ben de zaten.
Silverfish şey bitti mi?
Aa sandık. Keskinlik bir ne ya? Fırtına sancak deseni boşver.
Neyse gerçi bir şey çıkmadı zaten de.
Evet, iki tane daha sandık açtık.
Ey ne oldu Ahmet? Ben nereye girdim yanlışlıkla?
İki tane daha sandık açtık. Bir şey çıkmadı kısacası. Özet geçersek. Pek bir şey çıkmadı yani.
Bu arada e, abimin yerine ben devam ediyorum arkadaşlar.
Emir yeni odalar bulmamız lazım ya.
Evet. Aynen ya. Abi ben buraya biz buraya Ahmet'le bir ara gelmiştik.
Hep aynı odalarda geziyoruz.
Yani biraz az çok hatırlığında var zaten buralarda.
Çok lanet bir yer.
Evet ya, çok sıkıntılı mek mekan yani. Bu arada bayağıdır oynamadığım için oynamayı unutmuşum yani arkadaşlar. Paslanmışım. Bu arada ben açlıktan ölüyorum burada ya. Abim hiç yemek yememiş.
Aha.
Enerji düşüklüğü var.
Bak burada bir yer bir yere çıkıyor belli.
Harbi mi?
Aa çıktı.
Hadi.
Ya buradan <laughs> gelmiştik zaten.
Aa.
<laughs> Evet Emir bak. Burada bir yerde.
Daha yukarıdan diyorsun.
Allah Allah. Burada yok. Aa yeni odalar. Sandık da var burada. Gel Emir. Evet gidelim oraya doğru, onu açalım diyeceğim de. Dur. Sakin ol. Al büyülü elma veriyorum.
Güzel.
Kendime de alıyorum. Evet gidelim. Şimdi yaratıklar doğacak ona göre. Aha başladık.
Aynen. Başladılar.
Ya silver fish miydi yani?
Ya çok kötü, hiç sevmiyorum geçmişleri arkadaşlar. Görüyor musun?
Sakin sakin kes Emir, sıkıntı yok.
Hasar vermiyorlar zaten de. Ama vuramıyorum işte, baksana. Aa görüyorsun.
Oha iki tane bir de Emir spawner.
Oo, silverfish spamlanacak hep.
İkisi de silver fish.
Vuramıyoruz ki adamlara.
Oh onlar bize vuruyor daha çok.
Aynen.
Örümcek ağı büyüsü gibi bir şey geldi bize bu arada. O yüzden her yer örümcek ağı oluyor.
Fark ettim aynen. Ne geldi bu arada ödül? Oo, çok güzel ödüller geliyor sana.
Anahtar geldi mi?
Anahtar gelmedi galiba ama güzel ödüller geldi sana.
Ne geldi sana?
Bak altın avuç var. Gerçi o vardı galiba. Bir şeyler geldi işte yani.
Bilmiyorum işte.
Bilmiyorum ben de.
Aynen bir şeyler gelmiş. Buraya aa anahtar geldi gel. İki tane.
Nerede?
Çıktı burada, aldım. Evet arkadaşlar baya bir arama yaptık ama bir şey bulamadık ya.
Alınmaz. Aynen.
Yaratıklar doğmaya başladı.
Neredesin?
Sen burada mısın şu an?
Geldim. Evet. Yavru.
Ya o şu esintiler var ya.
Esintiler hakikaten yani esiyor yani. Ne geldi ödül?
Daha gelmedi.
Bir ses geldi ama tık tık tık.
Ha o zaman Breeze'lerin oradan. Heh aynen öyleymiş.
Pıt pıt falan.
Bunlardan ne geldi? Bunlar hala ölmedi herhalde hepsi.
Ahmet ödül geldi. E, anahtar yok.
Bizde anahtar var zaten de sandık bulamıyoruz ki.
Ya orası öyle zaten yani tabii. Sandık buluruz da sandık şey işte.
Emir ölüyorum.
Ahmet ölüyorum.
Emir! Emir et ye, et ye, et ye. Et ye.
Ahmet et yiyeceğim.
Çık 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 çık. Çık oyundan çık Emir.
Ahmet dur.
Oyundan çık.
Ha. Arkadaşlar az önce ölümden döndük.
Hiç, hiç kazancı olmadı.
<laughs> Ahmet bu oklar ne üstündeki? <laughs> Üstündeki oklar ne yani?
Aa en aşağıda iskeletler var hala.
İnşallah. Evet.
Hatta bayağı birikmiş bunlar. Yığın oluşturmuşlar. Bitti mi artık? Buradan da biftek ve altın avuç çıktı bir tek. Şuradaki sandık artık açılmadıysa yuh yani.
Tövbe.
Ulan hala açık değil. Bence biz çıkalım. Harita üstümde zaten. Bayağı bir anahtarımız var. altı tane mini anahtarımız var. Sende kaç tane var?
İki.
dört tane anahtarımız varmış. Çıkalım bence yukarıya. Sonra tekrar geliriz sandıklar şey olunca.
E zaten. Sonunda gün yüzü gördük be.
Köyün orada çıktık direkt bizim.
Ha burası bizim ev. Ben bilmiyorum yani.
Ha bizim köyün orada.
Ben, ben mekanı bilmiyorum hacı. Yalan söylemeyeceğim yani. Yani yani.
Bak ticaret merkezimiz. Keşke videoları izleseydin, orada görürdün.
İşte yani izleseydik görürdük de işte.
Uyuyalım gel. Adam bayağıdır oynamıyor ya. Oyunu özlemi var. Hadi hareket.
Oha. Mükemmel. Oha.
Arkadaşlar bu arada yıllar sonra devam ediyoruz ve sürümü de güncelledik. bir yirmi bir nokta ondayız artık.
Yıllar sonra yalnız. <laughs> Bir ay falan oldu herhalde girmeyeli yani. Abi iki tane sınama anahtarımız varmış zaten.
Bende de var.
Bir denesek mi çıkar mı çıkmaz mı?
Uğursuz. Zor gözüküyor.
Ama iki tane yani. Sende kaç tane?
Bende de iki tane var.
Ha, belki çıkar ama yine de ben bir pillager kulesi.
Ben de bakıyorum şu tarafa doğru.
Bana azıcık fişek versene, geldim yanına. on tane falan var da. Evet şu an bende senden daha fazla oldu.
Benim şeyde de var birazcık. Evet arkadaşlar, uzun süre yağmacı kulesini bulamayınca elimizdeki anahtarları değerlendirmek için eski sınama zindanına gittik. Ancak çoğu sandık zaten yenilenmemişti ve bir şey çıkartamadık ve tekrar yağmacı kulesini aramaya devam ettik. Hatta bir ara kafayı o kadar yedik ki Epigas'ta bile aramayı düşündük. Ancak vazgeçtik. Sonra bir de bunu geri getirmeye uğraşırız iki saat.
Arkadaşlar sonunda bulduk ya.
Kamera şakası mı bu?
Dandik bir biyomdan bulduk hem de.
<laughs> Konum ver konum. Sana bakarken az daha pelerinle adama daldım şeye.
Totemin var ya.
Creeper'a.
Boynuz buldum.
Boynuzu bırak oğlum. Kehanet bul kehanet.
Kehanet buldum zaten. Bak bende beş.
Bir tane mi?
beş hem de.
Birkaç tane daha bul.
Aa çok güzel boynuz buldum. <laughs>
Tamam hadi o zaman yeni işe girişelim biz. Gel. Yeter abi bunlar.
Ya.
Bunlar yetebilir, hadi gel. Yeni harita bulmamız lazım. Arkadaşlar <laughs> kayıt almayı unutmuşuz. Ve az önce mace çıkardık. Göster ustam.
Gösteremiyorum şu an, çok kötü zombiler dalıyor. Yardım et abi.
Elmas kılıçlılar.
Arkadaşlar saatlerdir bunun için uğraşıyoruz. Gittik bir tane köylü başka bir yere götürdük. Seviye kastık ve yeni harita aldık. Başka bir tane. Ne deniyordu buna? Trial Chambers bulduk.
Sınama zindanı.
Sınama zindanı. Ve büyük mücadeleler sonucunda zehirli iskeletleri öldürerek edindiğimiz anahtarlarla ne yaptık? Bir tane mace çıkardık. Ve devam ediyoruz. Belki bir tane daha çıkabilir yine. Evet. Aa.
La yok ediyor burayı gümüş balıkları.
Aa ölüyorum lan. Hı.
Aa hız iksiri veriyor bura. <laughs> Bu arada şu zombilerin oradan... Aha yine anahtar çıkmış.
Aha burada var sandık. Gel. Gel burada sandık var.
Zaten bizim, bizim için önemli olan sandık.
Açtım. Çıktı.
Aa yine mi çıktı?
Çıktı.
Çok iyi, iki tane.
<laughs> Arkadaşlar en azından videoda bir tane çıkarmış olduk. Güzel oldu.
Ben de açıyorum. Açtım.
Sen de çıkartıyormuşsun şimdi.
Çıkmadı ya.
Hadi be bir büyü.
Gerçi daha ne yapacağız yani.
Büyüyü de çıkarsak güzel olacak.
Aa üç tane zümrüt buluyor abi.
Oha al al al. Ahmet büyüyü de çıkarsak bari gelmişken çok iyi olacak.
Aynen rüzgar patlaması.
Aa kehanet. Kehanet iki yine.
Aa yine mi, yeter artık.
Ulan <laughs> biz direkt buraya gelsek iyiymiş ya.
Arasak bulamıyoruz. Aa abi buldum, güçlendirilmiş sandık gel.
Ahmet direkt buraya gelsek de olurmuş ya değil mi?
Gel güçlü sandık abi.
İki saat yağmacı kulesi arayacağımıza direkt buraya gelseymişiz olurmuş yani. Burada zaten kehanet kaynıyormuş. <laughs> Değil mi? Açtım. Elma.
Elma.
Elmas. Zümrüt.
Üç tane elmas mı çıktı?
Elma çıktı. Elmas çıktı. Zümrüt çıktı. Altın elma ama normal elma değil.
Elmas aldım ben. Aa abi bu ne? Breeze'lere vurmak çok zor ya.
Lan ölüyorum lan. Lan ölüyorum lan.
Bu arada esinti çubuğu almamız gerekiyor, haberin olsun.
Oo, zehirliyorlar çok kötü beni.
Abi kaç kaç kaç. Neredesin sen? Aa sen başka bir yerdesin.
Aa ben Armen'i zannediyorum burayı. <laughs> Armeni değilim.
Abi sen başka yerdesin. Geleyim mi senin oraya?
Sen buralarda bir yerdesin de. Neyse ben şurayı bir fethedeyim.
Aa ya yeter artık ya.
Lan tavuk çıktı çıkacak Ahmet. Kes şunları kes. Aa burada bizim meşhur sandıklar var.
İnşallah videoya çok ses gitmiyordur. Abi esinti çubuklarını almazsak mace yapamıyoruz.
Aa bana bir tane daha anahtar çıkmış ha.
Anladın mı?
Ahmet anladın mı?
Ne dedin?
Bir tane daha şey çıktı, anahtar çıkmış bana o meşhur anahtardan.
Ha iyi iyi.
Aa yine kehanet çıktı.
Aa yine anahtar geldi.
Kehanet kaynıyor oğlum.
Ee ben burayı daha da zor olur diye düşünmüştüm. Aa gel şurada güçlü sandık gördüm.
Hani.
Elimle koymuş gibi bulmadım mı bu sefer sandıkları?
Evet arkadaşlar bu şey güzeldi Trial Chambers. Öteki güzel değildi. Sınama zindanı. Diğeri güzel değildi ama bence bu güzel değil mi?
Balta falan filan çıktı. Elmas çıktı yine.
Aynı fikirdeyiz değil mi?
Aynen bu güzel.
Elmasları alsana.
Elmas aldım.
Ben de açayım mı? Büyünün buradan çık çıktığına emin miyiz ya? Şu ana kadar bir tane bile denk gelmedi. Bu kadar nadir mi?
Aç abi.
Mace'den daha mı nadir Ahmet?
Kehanet çıktı. Abi demek ki öyle. Aa yine bizim meşhur anahtardan verdi.
Nereden gittin oğlum oraya? Oraya nereden gittin?
Bu arada bak saksının içinden, çömleğin içinden normal anahtar çıktı bak.
Evet. Lan ne oluyor?
Aa.
Evet, hiçbir şey çıkmadı.
Evet, hiçbir şey çıkmadı, artık Trial Chambers'tan çıkıyoruz.
At abi mace'ini.
Evet, attım mace'imi.
Ağır çekirdeğini at.
Aa, ağır çekirdek mi demek? Çok iyiymiş.
Aha.
Evet ve mace. Onun Türkçesi neymiş?
Gürz.
Gürz yapıştır. Ayvayı yedireceğiz millete.
Al.
Ya Allah.
Gel şu inek üstünde deneyeceğim ben.
Gel gel, tüccar üstüne deneyeceğim ben. Ha ha.
Abi izle. İzliyor mu?
Sen izle tüccar tüccar gel. Gel gel şuraya gel.
Uy. Neredesin?
Tüccarı infaz ediyorum gel.
<laughs>
Ya Allah. <laughs>
Oha abi her yer toprak oldu.
Arkadaşlar yorumlarda işlemeyin lütfen. Evet.
Abi beni izliyor mu? Abi bak şimdi izliyor mu?
Ee, tavuk bile uçtu. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
<laughs>
Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı, oynamamızı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve
Görüşürüz.